Kampına girdiler. Ee, Erdoğan kürsüdeydi, kendimize ayna tutacağız dedi.
Konuşacağız, görüşeceğiz. Hiçbir komplekse kapılmadan meselelerimizi masaya yatıracağız. on dört yirmi sekiz Mayıs ile otuz bir Mart seçim sonuçları arasındaki negatif ayrışmayı ele alacağız.
otuz bir Mart seçimlerinden umduğunu bulamayan A K P hem seçim sonuçlarını değerlendirmek hem de yol haritasını belirlemek üzere kampa girdi.
Hem partimizin gündemindeki meseleleri konuşacağız, hem de ülkemizi ve tüm insanlığı ilgilendiren konuları iki gün boyunca kapsamlı bir şekilde değerlendireceğiz.
Kızılcahamam'da bir araya geldi A K P'nin mutfağı. İki gün sürecek kampın açılış konuşmasını Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptı. Süreci ince eliyoruz, sık dokuyoruz dedi.
Seçmenden geçer not alamayan bizim takdirimize mazhar olamaz. Milletimizin başta değişim ve yenilenme talebi olmak üzere sandık sonuçlarıyla bize ulaştırdığı beklentilerinin tamamının farkındayız. Mesajların gereğini vakti saati geldiğinde muhakkak yapacağız. Bu süreçte ince eleyip sık dokuyor, gerçekten çok titiz davranıyoruz.
Öz eleştiri yapacaklarının altını çizdi.
Burada artılarımızı ve eksilerimizi görmek üzere bir aradayız. Burada yanlışlarımızı düzeltmek, doğrularımızın sayısını çoğaltmak üzere bir aradayız. Burada öz eleştirimizi açık yüreklilikle yapmak, kendimize ve partimize ayna tutmak üzere bir aradayız.
Cumhur İttifakı'na dair de ayrıca parantez açtı.
Milletimizle gönül köprülerimizi tekrar güçlendirirken AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın surlarında gedik açma girişimlerine fırsat vermeyeceğiz. Ne birilerinin suyu bulandırıp bulanık suda kişisel hesaplarını görmelerine seyirci kalacağız, ne de hiçbir şey olmamış gibi yolumuza devam edeceğiz.
Tabii bu muhasebe kampı dediğimiz ard arda yapılan reform açıklamalarının ardından bir hafta öne alınmıştı. Bunu unutmamak lazım. Bir yol haritası belirlenecek bu e, kampta. Tabii Erdoğan'ın tabii anketlere ne kadar önem veren bir lider olduğu da bilinir. Ard arda bu hafta konuştuğumuz iki anket vardı. Biri Metropol'ün anketi, Erdoğan'a görev onayı e, Şubat'tan Mayıs'a yüzde kırk dört virgül sekizden otuz altı, otuz dokuz virgül altıya gerilemiş. Özel'in görev onayı ise yüzde otuzdan elli beşe yükselmiş. Bunu ortaya koyuyordu. Diğer yandan bir de Asal Araştırma'nın anketi var. Bu pazar seçim olsa C H P yüzde otuz bir buçuk, AK Parti yüzde otuz virgül altı oy alıyor. Daha geçen ay C H P altı puan farkla gerideydi bu araştırma şirketine göre. Böyle bir tabloda Kızılcahamam kampının öne alınması ve orada da bir değişiklik, bir yol haritasının belirlenmesi tabii önemli diyelim ve devam edelim. on dört Mayıs, Mayıs seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olmuştu Sinan